Tutsan iyi olur bence.
Tamam, ben tutuyorum. Rapor tutuyorum zaten. Abi bir saniye. Tamam, az şuraya bakayım, daha bir sıkıntı var mı diye.
Fotoğraf çekildi.
Çektiniz mi?
Abi akşam şeye gittim ben. Marş denemesini takacaktı usta. Emre Usta. Onu da götürdüm. Tamam sen dedi götür dedi. Çalışıyor dedi. Yeni marş denemesi taktı. Çıkma. Çıkma olduğu için.
Şimdi arabayı çalıştırırken mi bir anda alev?
Arabayı çalıştırmadı. Araba kendi kendine marş basıyor. Duman çıkmaya başladı, marş basmaya başladı. Kendi kendine.
Kendi kendine bir anda yanmaya başladı.
Herhalde şeyinden şey oldu.
Kendi kendine yanmaya mı başladı bir anda?
Evet, Ya benim çocuk haber verdi. Ben de taş çıktı. Dedi ki baba araba yanıyor dedi. Koşarak geldim yangın söndürücüyle. Söndürmeye çalıştım ama olmadı. Su tuttu. Suyla.